Namaz kıldım sabah. O çay ocağını açtım, sabahtan şimdiye kadar bunları çıkardım.
Kredi demek bir müddet sonra yine kapına gelecek. Ödemediğin zaman haciz demek, değil mi?
Şimdi bu zaman torpili olan, AK Partili olan iş oluyor. Hakkımı helal etmiyorum. Sekiz çocuğum var. Benle hanım on kişi. Ben hakkımı helal etmiyorum.
Sahipsiz değilsiniz dükkanda. Bir Davutoğlu varsa bir Davutoğlu burada dükkanda.
Esnaf kan alıyor. Bu bir gerçek yani. İnanın siftahsız kapatıyor esnaf.
En sonunda bir tane de ben yiyeceğim. Size vermezsem Sara Hanım bana yedirmez. İnşallah, inşallah sizin geleceğiniz için yollardayız.
Ha vallahi seni çok seviyorum.
Önümüze ne engel koyarlarsa koysun. Önümüzdeki bir yıl içinde ben ve arkadaşlarım işte iki bin yirmi biri Mardin'de açtık. seksen bir ilin her bir merkezine, her bir ilçesine, her bir köyüne, her bir mezrağına, her bir sokağına gireceğiz.